Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Eylül ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Eylül'ün ilk on iki günü tüm burçların her gün sırasıyla ilişki ve kariyer açılımlarını da paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Eylül ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular. Şunu hissediyorum ben, yapmanız gereken en akıllıca eylem ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet, şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Orada inanılmaz zorlayıcı enerjilerle mücadele ettiğiniz bir döngüden çıkıyor olduğunuzu, çıkmak üzere olduğunuzu ya da bazılarınızın çıkmış olduğu düze çıktığını gördük. Çünkü kolektif açılım olduğu için herkesin hangi aşamada olduğu değişkenlik gösterir. Burada da kelimenin tam anlamıyla size o düze çıkış ve denge ile ilgili çok güçlü bir rehberlik yapılıyor. Artık uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma, şefkat, merhamet, dayanışma, cömertlik dolu bir döngüye açılmaya hazır mısınız? Hazırım deyin. Önce buna, buna sizin açılmanız gerekecek. Bunu hak ediyorum, buna değerim, buna hazırım demeniz gereken bir döngü. Çünkü genel açılımınızda gördük, çok, hiç hayrınıza hizmet etmeyen bir şeyler tamamlanıyordu. E, aşırı özverili olduğunuzu, işte yer yer e, alanınızın ihlal edildiği, yer yer aşırı e, işte dayanışma duygusuyla işte kendinizden vazgeçmiş olabileceğinizi falan gördük. Şimdi burada odaklanmanız gereken temel enerjiye baktığımızda artık homojen duygusal dayanışma alanına açılmanız gereken bir döngü. Bir. İkincisi duygular, duygusal anlamda düze çıkmak nedir? Bir bunu düşünün. Oldunuz. O, ay konuşamadım. Oldu mu? Şimdi e, yani duygular ağdalı olduğunda, kekremiş olduğunda, hüzünlü, kederli, korku dolu vesaire bir şeyler biliyorsunuz. Gölge duygularımız var. E, o alanda olduğunuzu zaten biraz mutsuz, huzursuz, keyifsiz, cansız, umutsuz olduğunuzu genel açılımınızda gördük.
E, burada düze çıkış var ve bu sizin yüreğinizde uyum, ahenk, denge dolu duyguları e, tezahür ettirmenizle başlayacak önce. Güzel ilişkilere itimat etmeye başlamanız gerekecek bir an önce. Bu hayatta güzel insanlar vardır, e, güzel paylaşımlar vardır. Tamam. Her anlamda. Sadece aşk olması gerekmez. Dostluk, ortaklık, e, ayrıca burası ruh ailesi, ruh kabilesi alanımızdır. Yani kendi kolektifimiz, kendi topluluğumuz vardır burada. Bazılarınız hizmete odaklanacak olabilir. E, kendi kabilesiyle buluşacak olabilir. Yani burada şu var. O güzel yüreğinizin açılması gereken bir döngü. Güzelliklere, olasılıklara, potansiyellere açılmanız gerekiyor. Dirençleriniz bölümünde iki şekilde değerlendirelim. Birincisi, biraz yaşam enerjiniz düşmüş olabilir. Yaşama gücü, yaşama sevinci, coşku, heves, motivasyon. Bu anlamda bir düşüklük olabilir. Olabilir çünkü çok zorlu bir şeyler yaşadığınız için bu anlamda enerjiniz düşmüş olabilir. İnanırım. Fakat e, bu e, enerjinin çoğalmasıyla alakalı dirençli tutumlardan özgürleşin. Yani böyle işte hoşnutsuzluk, keyifsizlik, cansızlık, umutsuzluk, bezginlik gibi duygular ve oluş biçimleri sizi ele geçirmesin. Bu direnci kırın. Bu bir. İkincisi, burada bir hedef ve vizyona e, kararlılıkla, azimle ve az önce saydığım sıcak oluş biçimleriyle, hisse, hissedişlerle ilerlemekle ilgili bir direnç var. O yüzden ya bir döngüden e, çıktınız, e, tam olarak sudan çıkmış balık gibi hissediyorsunuz ve o tutkuyla, o cesaretle bir yol ve yön belirleyip ileriye doğru gitmekle ilgili bir yavaş kaldınız. Ya birilerini, bir şeyleri geride bırakamıyorsunuz fiziksel olarak, zihinsel olarak, duygusal olarak, enerjetik olarak. E, artık bütün bunlarla ilgili bir farkındalıkla hareket ederek bir yön belirleyip bu yaşamda bir vizyon belirleyip, bu sadece sizin o tutku dolu, cesur, iradeli, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu oluşunuz bile olabilir buradaki vizyon. Oraya doğru ilerleyerek bu direnci kıracaksınız. Buraya geldiğimizde e, içsel sorumluluk seviyeniz, paylaşıma açılmanız gerekiyor. Tekrar bakın altı. Burası da altı, burası da altı. Şimdi o kadar güzel resmedilmiş ki bu destede çok seviyorum. E, bu varoluş bu minnoşları bir lokmada yutabilir, değil mi? Ama bir işbirliği var aralarında, bir dayanışma var. Çünkü muhtemelen, emin değilim yani e, Bir, bir yerden öğrenmiş değilim ama böyle bir şeyler olduğunu biliyorum doğada. O yüzden muhtemelen şöyle bir metafor var burada. E, bu minnoşlar örneğin bu, bu e, işte timsahın ağzında üstündeki bazı işte zararlı bir şeyleri yiyorlardır. Onu o anlamda şifalandırıyorlardır. E, dolayısıyla o öyle bir şifa yaşıyordur. Onlar da bir şeylerle besleniyordur burada. Burada böyle bir alışveriş var burada. Homojen alışveriş. Bu kart bunu anlatıyor. Şimdi çok güzel izah edilmiş. O yüzden e, artık sizin de belli ki bazı armağanlarınız var. Zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek, amaç, hizmet, kim bilir ne? Pek çok konu olabilir. Önemli olan burada sizin bu paylaşım enerjisine, bu bolluk bereket enerjisine açılmanız. Altıda açılım vardır, tomurcuklanma vardır. Bütünle birleştiren bizi bir açılım vardır. Burada konuştuk zaten. Burada armağanların paylaşımı var. Burada duygusal dayanışma var, duygusal düze çıkış var. Burada kaynakların, armağanların paylaşılması var. Burayı içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirmeniz gerekiyor. Bu bağlamda yavaş kalıyorsanız, çekinceliyseniz, benim armağanım yok ki, benim neyim var ki paylaşacak falan diyorsanız sakın. Hepimizin armağanları var. Bazen bir tatlı dil, güler yüz bile bir armağandır paylaşılacak. Birinin hayatında çok önemli bir e, değer içeriyor olabilir. Bu kadar basit düzlemde görün böyle bu döngüde bu hayatı, oldu mu? Açılma zamanı. Buraya geldiğimizde açılma zamanı demişken e, yola çıkma zamanı canlar. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Karar verdim, yola çıktım. Yol dediğimizde yol, yolun, yolculuğun mahiyeti herkes için değişkenlik gösterir. Tekrar burada belirttiğim gibi size bağlıdır. Burada önemli olan şu, e, sıcacık bir yolculuk başlıyor burada. Tutku önemli tekrar. Cesaret önemli, irade önemli ve sizin yüreğinize heyecan verecek bir amacı olsun bu yolun, olur mu? Nedir sizin yüreğinizi kıpır kıpır ettiren? İlgi alanlarınıza bakın. E, şimdi burası iletişimcilik, sosyallik, girişimcilik, yeni yetenekler geliştirmek, yeni tatlı sosyal çevrelerin içine girmek filan, bütün bunları içerebilir. Ateş elementi burası. Hareketlilik ve canlılık dolu bir döngüye adım atma zamanı diyor. Bunu sükunet içerisinde kabul et diyor sistemden gelen yanıt. İleri çağırıyor sizi yani nihayetinde. Burada direnci kırmanız gerekecek ve yaşamda güzelliklere, bolluk, berekete açıldığınız, ileriye doğru gittiğiniz bir döngüye adım atmakla ilgili çağrı var burada. Korkularınız bölümünde e, bu yaşamdan beş duyuyla keyif alan, yaşamın bolluk bereketini yaşayan, yaşatan, kendi bolluk bereketini inşa eden, bolluk bereket deyince sadece para pul değildir ama maddi değerler de vardır elbette burada. <clears throat> Ama yaşamda pek çok bolluk bereket var. Burada, bu, burası da bolluk bereket, burası da bolluk bereket. Hepsi bolluk bereket baktığınızda. O yüzden e, yani o stabil, mutlu, doygun, bolluk bereket içindeki varoluşu yaşayamama kaygınız var burada. Çok manasızdır. Bu adımları birer birer attığınızda bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz zaten. E, yapmanız gereken en akıllıca eylem, tekrar yol çağrısı var orada. Yolculuk çağrısı var, eylem çağrısı var. Eylem derken illa böyle bir kalktınız bir yerden bir yere koşmanız gerekiyor filan. Hayır, sakin olun. Her şey yolunda, güvendesiniz. Fakat yaşamın içinde artık bir oluştan başka bir oluşa, bir döngüden başka bir döngüye ilerlemekle ilgili güçlü çağrı var burada. Bir de genel açılımınızdan geldiğim için buraya. Şimdi burada yüreğinin sesini duy diyor sistem. Yüreğinin bir sesi var, sözü var, bir çağrısı var, bir şarkısı var. Sana devamlı güzelliklerle dolu bir şeyler fısıldıyor. Bazı yönleri, yolları, amaçları fısıldıyor burada. Onları duygusal canlılıkla takip edeceksin burada. Temel prensip duyguların canlı olacak, neşeli olacaksın, keyifli olacaksın, umutlu olacaksın, itimatlı olacaksın. Ve bu duygularla, o duygusal özgürlük ve duygusal esneklikle yüreğinin götürdüğü yere gideceksin. Yapman gereken en akıllıca eylem bu. Ve denge gerekiyor. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi, artık şifaya açılma zamanı. Denge eşittir şifa, eşittir güvenli alan. Yaşam denge üzerine kurulu. <clears throat> O yüzden burada mutlak surette dengeni bozan bir şeyler var bu hayatta. Ee, ve onlar nedir? Bir bak, alışkanlıklarına bak, bağımlılıklarına bak. Hangi ilişki dengeni bozuyor, hangi kariyer dengeni bozuyor, hangi iş, neyse arkadaşlar, biliyorsunuz hepimiz için yani e, değerlendirme yapmamız ve bilgelikle yaklaşmamız gereken bir alan bu. Fiziksel alışkanlıklarına bak, günlük rutinlerine bak, e, hepsine bak. Göreceksin neyin dengeyi bozduğunu, biliyorsun zaten. Onu ya elimine etmen gerekecek, yaşamından kesip atman gerekecek, ya dengelemen gerekecek. Mesela uyku, uyku, uykusuzluk problemi yaşıyorsundur, sabahlara kadar oturuyorsundur. Uykuyu kesip atamazsın, uykuyu dengeleyeceksin. Ya da dönüştürmen gereken bir şeyler vardır. Mesela atalet içindesindir bir süredir. Onu yaşama gücüne, yaşama sevincine dönüştüreceksin. Bir simyacı gibi çalışacaksın burada. Majör, önemli bir farkındalık seviyesi var burada ama senin hayrına çalışacak orası, hayrına işleyecek. Seni e, ışığa doğru, şifaya doğru çağırıyor sistem. Yapabilirsin. Yaşamının yönetimi senin elinde. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.